İnsan yaşadıkça eteklerinde korkular biriktirir demişti dedem. Tıpkı çocukken koştuğumuz pıtrak tarlalarında, paçalarımıza yapışan pıtrak dikenleri gibi içimizde batar durur o korkular demişti. Doğruymuş. Bozkır'ın en büyük adetiydi zamansız gitmeler ve gelmeler. Bunu biliyordum. Ve benim nasibime de epey bir gidiş düştü. Dilek'in gidişi, babamın gidişi, amcamın gidişi, ablamın gidişi. Hepsi gitti birer birer. Ve geride bana koca bir korku bıraktılar. Kaybetme korkusu. Ben bu korkuya ne zaman kapıldım? Ne zaman bunca endişe yumakları büyüdü içimde? Ne zaman bu kadar tedirgin ve bu kadar endişeli oldum ben? Bilmiyorum diyemem. Aslında çok önce başladı. Selma'yı ilk sevmeye başladığım zamanlarda. Onun hayatıma girip pırıl pırıl parladığı, içimi yeniden neşeyle, baharla, muştuyla doldurduğu zamanlarda. Altı yıl öncesinde. Ben kendime itiraf edemesem de sevmiştim onu. Hem de çok sevmiştim. Ne kadar reddedersem edeyim, ne kadar kendimden uzak tutmaya çalışırsam çalışayım, içimde o duygu hep vardı. Ve beni ondan uzak tutan şey korkularımdı. Korkularım bir kere daha kaybetmek, bir kere daha acı çekmek, bir kere daha o yıkımı yaşamak. O korkular uzak tuttu beni ondan. O korkular baskıladı içimi ve o korkular. O korkular yüzünden bekledi bu kavuşma tam altı yıl. Ama geçmedi. Onca zaman geçti üstünden, onca kavuşma. Ben daha çok sevdikçe daha çok korktum.
Sonra anladım ki at başı gidiyor insanda. Sevgiyle korku at başı gidiyor. Ve ben onu her gün daha çok seviyorum.